Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Beni izleyenlere iyi akşamlar. 3 kilometre gelmişimdir. Bugün 10 kilometre koşuyorum. <laughs> Genelde çıktığımda 15-20 kilometre koşuyorum. Yani hep koşmak değil, yürümek de var. Yürüyorum, koşuyorum. Sonra bu scooter aldım, getirdim. Bu tekme scooter diyorum. Kıza bak ne hızlı gidiyor ya. O kaykayı bir beceremedim ben ya. Bu tekme scooter'ı bu da koşmak gibi oluyor. Bu koşmaktan daha yani eklemleri ağrıyan insanlar için bu scooter güzel oluyor. Eklemlere yük binmiyor. Sadece ayağına sürtüyorsun, gidiyorsun. Aynı yorgunluk oluyor. Koşuyla aynı yorgunluk oluyor. Aynı eforu sarf ediyorsun. Şimdi biraz daha <clears throat> hafif koşacağım. Ondan sonra gene scooter'a bineceğim. Yorulunca gene yürüyeceğim. Aa, şeyi unuttum ya. Şu kemeri bağlayayım. Çantanın hareket etmesini engelliyor bu kemer. Bir tane kameramanım olsaydı çok güzel olurdu. Tamam. İnşallah şey açılmaz, çanta açılmaz. Hadi bismillah. Bir şey, ya bizim bir marş vardı, piyade marşı. Unuttum onu ya. <laughs> Askerde söylüyorduk. Şu tramvay durağı. Girne tramvay durağı. Çanta fazla ağır olunca açılıyor. Koşarken şarkı söyle bakalım ne kadar zor oluyor. Askerde mahsus söyletiyorlar.
Şurada spor aletleri var. Şurada şarkı söylüyor. Oh. Ah. Yoruldum be. Heh. Şimdi biraz yürüyeceğim. Ondan sonra kaykaya bineceğim. Allah. <laughs> Bugün şey yaptım. Dut topladım. Dut ağacından. Perdeden pide yaptım. Parça perde vardı. Ortasına birleştirdim. Bir de sırığım var, sopam. Onlara da dutları silkeledim. Bir torba dut topladım. Ya iki tepsi diyebilirsin böyle. Ağzına kadar dolu. Çok dolu değil yani, normal dolu. Onları yedim. Ondan sonra bir uykum geldi. Ablam da yedi, uykusu geldi. Dut. Çoktandır dut yemiyordum. Bir tepsi dut yedim.
1,5 kilo falan var herhalde. Daha şurada. Şuradan geliyordum. Bir tane park var, çocuk parkı. Karadut ağacı var. Allah bir göreceğiniz, bir göreceğiniz var ya. Allah. Yerler hep karadutlar saçılmış. Nasıl simsiyah olmuş yerler, simsiyah. Daha yeni gördüm ben ha. Karadutlar, dutlar dökülüyor. Mesela beyaz dutlarda kimse toplamıyor. Kimse toplamıyor. <laughs> Allah Allah. Yani insanlar o kadar da zengin değil. Yani normalin biraz altı galiba insanların gelir seviyesi. Niye toplamıyorlar? Hayret bir şey. Yarın akşam gider ben o karadutları toplarım. Vallahi yoruldum. Şimdi biraz dinlendim, kaykaya bineyim. Şu benim alete bineceğim. Şu. Kamerayı elimde tutuyorum. Onun için biraz sallanabilir. Düşürmem inşallah kamerayı. Çukurlar falan var. Biraz da yamuk çekebilirim. Biraz da kendim çekeyim şöyle. Yuhu! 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 <laughs> Öyle diyorlar ya. Ulan tek elle bu tutulmuyor ha. Hafif ya, scooter. Tek elle denge sağlanmıyor. Zor, zor oluyor. Bir çukura girsek gittik. Burası da tramvay durağı. Bostanlı İskele durağı bu. Tramvay durağı. Kulaklık var ya. <laughs> Ben konuşurken bağırıyorum. Güvenlikçi baktı orada.